Dostlarım, videomuza başlamadan önce sizlere küçük önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Redmi Note on S ile hani sürekli zaten video atıyoruz beş aydır falan. Bir kasma sorunu olmuyordu. Hani ekran kaydında drop yeme sorunu olmuyordu. Son bir aydır yaklaşık bu sorunla uğraşıyorum ve hani bu sorunu gidermek için zaten fan alacağım. Ama fan almam falan bir haftayı bulur ve bildiğiniz gibi son iki gündür biz videolarımızı böyle facecam'siz acele bir şekilde giriyoruz. Zaten her gün video attığımızı sıkı takip eden arkadaşlar bilir. Ee, hani birkaç gündür böyle iyice Redmi Note on S, e, böyle zorluyorum cihazı, sürekli kasıyor, ısınıyor, ediyor. Hani dakikada bir drop yiyor sürekli. Oyun başlarında bile drop yiyor bazen. Hani sürekli artık kasmaya başladı. Bir tık benim de canımı sıkıyor bu olay. Yani çünkü sürekli ben hani video çeken, atan bir insanım. Bu olay bana engel oluyor ama bu sorunu çözeceğim arkadaşlar. Bir tane fan alacağım. Yani fan almam bir haftayı falan bulur. Haberiniz olsun. O yüzden de e, bir tık hani videolara böyle ikili maç sunarsam sizlere veya acele bir şekilde atmaya çalışırsam lütfen kusura bakmayın. Hani fan aldıktan sonra da inşallah bu sorun düzelir diye düşünüyorum. Çünkü ısınmasını en az dereceye düşürecek bir şekilde kullanmaya çalışacağım telefonu. Hani bir tane fan alacağız. O fanla da sürekli videolarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Ee, hani bunun duyurusunu yapmak istedim sizlere. Hani çünkü son iki gündür böyle facecam'siz atıyorum videoları. Gerçekten canımı sıkıyor bu olay. Facecam olayına da gelirsek bugün son inşallah arkadaşlar, hani son facecam'siz videomuz. Son üç gündür böyle facecam'siz video atıyorum sessiz. Hani bu olay benim canımı sıkıyor. Çünkü ben kanal yani kalitesini, kanalımızın kalitesini en üst seviyeye çıkarmak için uğraşıyorum. Hani sürekli düzgün kaliteli içerikler çıkarmak için uğraşıyorum. Hani buna çok çabalıyorum arkadaşlar ve hani bu bir emek sonuçta. Bu emeğin karşılığında yavaş yavaş alıyoruz yani sizler sayesinde. Ee, hani o yüzden birkaç gündür bu sorunlarla uğraşıyorum son üç gündür falan. O yüzden kusura bakmayın. Bir fan alacağım. Yaza kadar fanla idare edeceğim. Ee, inşallah böyle yaz sonlarına doğru, Temmuz zamanına doğru da bir iPhone on bir veya bir iPhone X tarzı cihaza geçeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. iOS'a geçeceğiz. Ee, bu kasma sorunlarını da en aza indirmiş olacağız bu şekilde. Dediğim gibi son hani bu duyuruyu yapma sebebim son üç gündür böyle, yani bugün de sayarsak son üç videodur. Böyle facecam'siz sessiz video atıyorum sizlere. Bunun için dediğim gibi tekrar kusura bakmayın. Ee, yani bunun duyurusunu yapmak istedim sizlere. Ee, videoya geçmeden önce de destek olmak için abone olup bildirimleri tüm yaparsanız sevinirim. Dediğim gibi bu videoda da facecam ve sesim yok, sadece oyun var. Hani sonuna kadar izlemeseniz bile arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Like atıp videoyu sona alıp çıkabilirsiniz. Hani bu da destek olmak için bana yeterlidir. Yani destek olmak istiyorsanız bu bana yeterlidir. Hani gameplay'i izlemek istemiyorsanız böyle en sona alıp videoyu bir like bırakıp çıkarsanız sevinirim arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Dediğim gibi yarın inşallah facecam ve güzel bir gameplay ile sizlerle olacağım. Hani bunun için çabalayacağım, merak etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sizi video ile baş başa bırakıyorum.
Al bunu vur, bunu vur.
Yo. Aha fişek atmışlar. Herhalde şeyden ya. Milita'daki savaş sanatlarından. Motoru kim bırakmış lan? Aha, aha burada burada burada. Bekle, arka geliyor. Kanka yukarı al, yukarı al, yukarı al. Bina içi. Ananın yanlışı aşağı atladım. Dur dur. Yukarı çıkacaktım ben. Ben de bir şeyler yapmaya çalıştım. Aa benim molotofa düştü.
I got supplies.
Aha arkadaşı var. Aha burada burada gel gel.
Mark the location.
Bekliyorum. Helal. Usta altı x attım. Marketten mi aldın sen? Bir dakika. Acil bir şeye bakmam lazım.
I got supplies.
Geldim. Gelmedi mi? Gelemiyorum ya. Geldim. Tamam. Kanka Galata, Galata Kulesi tarafına gidelim. Aha. Lan. Aha arka. Nasıl atamıyorum.
Help!
Ananı avradını. Killesene lan, kille kille killeyemiyordu ya. Bakayım. Dolu mu acaba bura? Oo bayağı kalabalık kanka bunlar. Nerede?
O var. Bunlara kim vurdu lan? Oğlum. Mutsuz indik, mutlu çıktık ya. Neyiz ki la biz? Kanka M G var.
I got supplies.
Evet. Bay gidiyor, bay gidiyor. Balkon. Yok, çatı çatı. Helal. Aha. Kanka uzağa uzak attı ha. Binsene binsene. Anan gel gel buradayım. Takviye gitti la boşver neyse. Geldin mi ha? Ben de seni bekliyorum. Aa, arkada ses var. Çatı çatı. Ey, oyuncu. Bekle bekle. Bombam var bekle. Çatı var bekle. Aynen hala ses vermiyormuş. Ya şansıma. Ya molotof atacağım yere sokayım. Cover gel, cover gel. Bomba gelirse şaşmam. Aa sollu geliyor. Salayım mı seni?
Al bas bas.
Thank you.
Ne yapıyorsun lan burada mal? Kanka çatıyı baydım. Ne oluyor lan? Şu taraf gelmiş. Tamam sakin. O da çatı mı? Oğlum bu. Ha ana. <laughs> Biri daha yaptı. Aha adam var la burada. Bekle gelirim.